Merhaba arkadaşlar. yirmi sekiz Nisan Perşembe on koşulu Ankara programı. Birinci altılı birinci koşu on üç otuzda, ikinci altılı beşinci koşu on beş otuzda başlıyor arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarıma geçiyorum arkadaşlar. Koşu bir, birinci altılı. Arkadaşlar burada genellikle favori plase gelmiş. üç kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Sonun koşuya göre. yedi Küçük Güven Bakan, altı Ferzan Ateşi, beş Düldül, on Balbalam, sekiz Şahin Mahmut. altı ile üç ekürü, on ile on beş ekürüdür. İkinci koşu dört ve yukarı Araplar handikap on dört, iki bin iki yüz metre kum. Burada arkadaşlar alternatif banko dört Ersoy Bey, rakip yazmak isteyenler sekiz Taşeron, bir Açık Kırmızı, üç Aga yazabilirler arkadaşlar. iki ben tutmuyorum arkadaşlar. Öncelikle dört Ersoy Bey alternatif banko, rakip Taşeron, yeriniz varsa bir Açık Kırmızı, üç Aga yazabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü koşu dört ve yukarı Araplar kısa vade yedi, iki bin metre kum. Öncelikle beş Mazun Kral, altı Alkanhan, yedi Çelik Kalkan. Yerinizde varsa arkadaşlar üç Zafer Meydanı, dört Devriş Bey, iki Suvar Engali de yazabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle beş, altı, yedi arkadaşlar. Dördüncü koşu üç yaşlı İngilizler handikap on altı, iki bin yüz metre kum. Burada da arkadaşlar üç alternatif banko, rakip olarak bir, iki yerinizde varsa arkadaşlar burayı da kapatabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar üç yazılmalıdır. Rakip bir, iki arkadaşlar. Beşinci koşu aynı zamanda ikinci altılının ilk ayağı dört ve yukarı İngilizler handikap on altı, bin altı yüz metre çim. Burada arkadaşlar yedi Rabatto Banko arkadaşlar. Rakip arayanlar üç Ferzan, altı La Pirazza, yedi Rabatto Banko arkadaşlar. Rakip, rakipleri de üç, altı.
Altıncı koşu üç yaşlı Araplar şartlı bir dokuz yüz metre çim. Burada da az önceki dediğim gibi arkadaşlar genellikle favori plasa gelmiş. üç kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Ben buraya dört at çıkardım arkadaşlar. iki Cambazoğlu, bir Balkabak, dokuz Çilek, on Deniz'in Kızı. Sizler de arkadaşlar tuttuğunuz atları değerlendirebilirsiniz. Yedinci koşu dört yaşlı Araplar handikap on dört bin dokuz yüz metre çim. Burada da arkadaşlar son on koşuya göre dört kere plasat gelmiş, üç sürpriz gelmiş, üç de favori gelmiş arkadaşlar. Ben de buraya öncelikle arkadaşlar üç Sarnıç Bey'i, iki Gülarlar yazılmalıdır arkadaşlar. dört Destansı, beş Yavuz Kral, yerinizde varsa arkadaşlar sekiz Temelhan, on Ateş Muhafızı. iki ile on bir de ekürüdür arkadaşlar. sekizinci koşu üç yaşlı İngilizler kısa vade dokuz bin dokuz yüz metre çim. Burada arkadaşlar altı Banko, rakip arayanlar, sekiz Mucize Kızı yazabilirler arkadaşlar. altı benim kuponumda Banko arkadaşlar. dokuzuncu koşu dört ve yukarı İngilizler şartlı beş bin dört yüz metre kum. Burada arkadaşlar beş Gürsoyhan, alternatif Banko, rakibi altı Hetman. Sizler de arkadaşlar burada iki, bir, yediyi de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Benim kuponumda beş Gürsoyhan Banko, rakip altı Hetman. onuncu koşu üç yaşlı Araplı şartlı bir dokuz yüz metre çim. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar favori plasa gelmiş. üç kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Ben buraya arkadaşlar öncelikle bir Alzeybek, üç Cerrahpaşalı, on bir Büyük Yıldız. Yerinizde varsa arkadaşlar on dört Kıraç Gülü, yedi Uçan Kardeş, altı Tanışık, on iki Cereyan, on üç Çantırlı. Öncelikle arkadaşlar bir, üç, on bir yazılmalıdır arkadaşlar. Ondan sonra da yeriniz varsa on dört, yedi, altı, on iki, on üç yazılmalıdır arkadaşlar. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.